Skolyozu olan birinin yapmaması gerekenler teknik açıklama. İşte skolyozu olan birinin yapmaması gerekenler teknik olarak. Birinci, tek taraflı yük bindiren hareketler. Skolyozda omurga zaten bir tarafa doğru asimetrik yük taşır. Bu nedenle tek elle sürekli yük taşımak, tek omuza çanta asmak, tek taraflı ağırlık kaldırmak asimetriyi artırır. Bu durum paraspinal kaslarda tonus dengesizliği yaratır ve eğriliğin konkav tarafında kas kısalmasına, konveks tarafında kas uzamasına yol açar. İkinci, ağır yük kaldırmak, özellikle eğilerek. Öne eğilerek yapılan kaldırma hareketi omurgada kompresif ve torsiyonel stres oluşturur. Bu, özellikle lumbal skolyozda eğriliği derinleştirebilir. Doğrusu, dizleri bükerek, yükü gövdeye yakın tutarak kaldırmak. Ama ideal olan, ağır yük taşımaktan kaçınmak. Üçüncü, uzun süreli oturma veya yanlış postür. Skolyozda uzun süre aynı pozisyonda kalmak, özellikle statik kas spazmı oluşturur. Sandalyede öne kaykılarak oturmak, tek kalça üzerinde oturmak, ekran veya masa yüksekliği yanlışken oturmak, gövdeyi bir tarafa çeker ve rotasyonu artırabilir. Oturma süresi 30 ila 40 dakikayı geçmemeli. Her seferinde kalkıp postür düzeltilmelidir. Dördüncü, omurgayı egzersizler. Bazı veya yoga hareketlerinde omurga rotasyonu fazla olur. Skolyozu olan bireyler için tipi gövde döndürme hareketleri gibi egzersizler rotasyonu artırabilir. Bu hareketler konveks tarafta aşırı mobilite, konkav tarafta rigidlik oluşturur. Beşinci, yüksek darbe içeren sporlar. Koşu, zıplama veya kontak sporları omurgaya tekrarlayıcı aksiyal yük bindirir. Bu, disklerde asimetrik basınca neden olur. Özellikle basketbol, voleybol, jimnastik aşırı arkaya esneme içeren hareketler, atlama sporları uzun vadede skolyoz progresyon riskini artırabilir. Altıncı, simetrik olmayan kas gelişimi. Vücut geliştirme çalışmalarında sadece bir tarafı veya belirli bir kas grubunu çalıştırmak, form bozukluğu ile yapılan deadlift gibi hareketler kas dengesini bozar. Bu durum omurga eğriliğini kompanse etmeye çalışan kasları daha da zorlar. Egzersiz programı fizyoterapist veya spor hekimi tarafından asimetrik dengeye göre planlanmalıdır. 7. Sert zemin veya desteksiz uyku. Omurga eğriliği olan bireylerin sırt üstü veya yan yatarken destekleyici ortopedik yatak kullanması gerekir. Çok sert veya çok yumuşak yataklar omurga hattını bozabilir. Yastık yüksekliği de servikal hizayı koruyacak şekilde olmalıdır. 8. Korseyi veya egzersizi aksatmak. Skolyoz tedavisinde düzenli korse kullanımı ve fizyoterapik egzersiz, örneğin Schroth metodu, çok önemlidir. Düzensizlik, omurga deformitesinin ilerlemesine yol açar. Omurga, nöromüsküler hafızayla şekillendiği için süreklilik esastır. Sonuç olarak, skolyozlu birey, omurgasına asimetrik yük bindiren, torsiyon oluşturan ve aksiyal basıncı artıran her türlü hareketten kaçınmalıdır. Amaç, omurga çevresi kaslarda denge, esneklik ve stabilizasyonu korumaktır.